Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulullah. Bir insan babasını, dedesini, annesini, ninesini işçisi olarak çalıştırıp onlara maaş verebilir mi? Yani evlat patron, anne baba, dede nine işçi olabilir mi? Hanefi mezhebi uleması bunu Allah'ın Kur'an-ı Kerim'deki anne babaya dünya hayatında saygılı ol, hürmetli ol ayetinde ki hükme aykırı bulmuşlardır. وَصَاحِبْهُمَا فِي الدُّنْيَا مَعْرُوفًا Allah buyuruyor. Dünya hayatında onları onurlu tut. Kafir olsalar bile bir insanın kendi annesine, babasına patron olması o insanlar açısından onuru zedeleyici olabilir. Bu sebeple ulema bunu caiz görmemişlerdir. Olağanüstü savaş şartları, kıtlık vesaire gibi bir sebep olabilir. Ama normal şartlarda bu caiz görülmemiştir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.